Kış, sessizliğin, yalnızlığın ve bazen ölümün mevsimi. Her kar tanesi gökten usulca inerken, kimileri sonsuza dek o beyazlığın içinde kaybolur. Bu anlatımda kışın ortasında iz bırakmadan kaybolan bir grubun esrarengiz hikayesini dinleyeceksiniz. Ocak bin dokuz yüz doksan iki. Romanya'nın Karpat Dağları'na yakın bir kasaba, Sibiu. sekiz kişilik üniversite öğrencisi grubu kış kampı ve dağ yürüyüşü yapmak için plan yapar. Hepsi deneyimliydi, dağcılık kulübündendiler. Planları beş gün sürecek bir yürüyüş rotasıydı. Hedef Negoiu zirvesi. Kamp malzemeleri, haritalar, telsizler hazırlandı. Yanlarına günlük yazan bir kız da vardı, Ioana. Ioana'nın günlüğü bu olaydan sonra aydınlatılamayan karanlığa tek ışık olacaktı. Grup karla kaplı yolda yürüyüşe başlar. İlk gün her şey yolunda gider. Hava minus on iki derece ama güneşli. İkinci gün sis başlar. Ioana günlüğüne yazar. Dağ bugün bizden bir şey saklıyor gibi. Garip bir sessizlik var. Üçüncü gece çadırları dağın eteklerinde kurarlar. O gece telsizden kamp merkezine gelen son mesaj. Yarın zirveye çıkıyoruz, her şey yolunda. Son temas bu olur. Ardından sessizlik. Üç gün boyunca merkezden haber alınamaz. Arama ekipleri yola çıkar. İlk buldukları şey kar altında parçalanmış bir çadır. Çadır içeriden yırtılmıştır. Ayak izleri kar üstünde belli belirsizdir. Çıplak ayakla koşmuş gibi. İlk iki ceset bir kilometre ileride bir ağacın altında bulunur. Yanlarında hiçbir kıyafet yoktur. İkisinin de yüzü yukarı dönüktür ve gözleri yoktur. İlerleyen günlerde altı kişinin daha cesedi bulunur. Kimisi karla gömülmüş, kimisi dağın yamacından düşmüş gibidir. Ama en garibi, iç organları ezilmiş bazı cesetlerin dış derisinde hiçbir yara olmamasıdır. Ioana'nın günlüğü grubun son gecesine kadar yazılmıştır. Gecede bir ses duyduk. Sanki dağdan gelen bir inilti. Gökyüzü çok karanlık. Ama karın içinde bir şey var. Gözümüzle göremiyoruz ama hissediyoruz. Resmi açıklama. Hipotermi ve doğal nedenlerle ölüm. Ama aileler kabul etmez. Bir askeri bölgeye yakın olması, sismik test iddiaları, hatta gizli doğaüstü deneyler konuşulur. Bazı araştırmacılar cesetlerdeki basınç hasarlarının patlama şokuna benzediğini söyler ama hiçbir patlama sesi duyulmamıştır. Ioana'nın günlüğünün son cümlesi, "Bu gece uyuyamayacağım. Karın altında bir şeyin hareket ettiğine yemin edebilirim." Olay dosyası kapandı. Sekiz genç bir dağın sessizliğinde kayboldu. Ne oldu kimse bilmiyor. Kış, sırlarını saklamayı iyi bilir.
Belki de kar sadece toprağı örtmez. Belki de kar bazı gerçekleri sonsuza dek örter. Kış İsveç'in kuzeyinde farklıdır. Güneş günlerce doğmaz. Kar her şeyi yutar, rüzgar öyle bir eser ki bir çığlık gibi yankılanır ormanda. Ama bin dokuz yüz seksen yedinin Ocak ayında Blåtjern adlı küçük bir balıkçı kasabasında yaşananlar sadece soğuğun değil, karanlığın da yuttuğu bir olaydır. Blåtjern sadece kırk üç nüfuslu göl kıyısında izole bir kasabaydı. Herkes birbirini tanırdı. Ama on iki Ocak gecesi göl kıyısındaki evlerde ışıklar birden sönmeye başladı. Ertesi sabah yedi evden hiçbir yaşam belirtisi gelmiyordu. Postacı geldiğinde ne bir ayak izi, ne bir bacadan çıkan duman, hiçbir şey yoktu. Evlere girildiğinde masa üstünde donmuş çaylar, açılmış radyolar ve duvarda durdurulmuş saatler vardı. Polis geldiğinde önce kar fırtınasına bağlandı ama evlerin içi bozulmamıştı. Sanki insanlar aniden ortadan kaybolmuş gibiydi. Kimi sandalyede donmuş vaziyette oturuyor, kimi yatakta gözleri açık duruyordu. Ama tıbbi incelemeye göre hepsi sanki saatler içinde ani içsel çöküş yaşamıştı. Ve en tuhafı hepsinin saatleri iki on üçte durmuştu. Bölgedeki tek sağ kalan kişi yaşlı bir kadın olan Agnes Björnsson'du. Ormanda tek başına yaşayan bu kadın polise şunları söyledi. O gece göl konuştu. Sanki suyun altından gelen bir uğultu vardı. Gözlerimi kapadım ama o ses kulağımdaydı. Sonra dışarı baktım, gölün ortasında biri vardı. Bembeyaz, yüzü olmayan biri. Olay basına yansımadan bölgeye askeri üniformalı kişiler gelir. Kasaba kapatılır, göl çevresi izole edilir, yer altından gelen anormal manyetik dalgalar ölçüldüğü söylenir. Ama halktan saklanır. Aynı hafta göle kurulan bir ölçüm istasyonunda görevli bilim adamı Anders Kjellberg ortadan kaybolur. Sadece günlüğü kalır. Gökyüzü kapkara. Ama ay gölde değil, göl gökyüzünde gibi. Bu gece sesler daha net. Bir grup jeofizikçi gölde araştırma yapar. Buzun altında bir mağara sistemi olduğu keşfedilir. Dalgıçlar gönderilir, sadece biri geri döner. Travma geçirmiş, konuşamaz halde. Yalnızca bir cümleyi tekrarlar. Göz, göz hep açık, bizi izliyor. Göl çevresinde bulunan hayvanlar ise o haftadan sonra göç eder. Kuşlar bile Blåtjern üzerinden uçmaz. Dosya resmi olarak hava koşullarına bağlı toplu hipotermi olarak kapanır. Ama kasaba tamamen terk edilir, yollar kapatılır. Bugün haritalarda bile görünmeyen bu kasaba Google Earth'te bile flu bir şekilde çıkar. bin dokuz yüz seksen yediden sonra Blåtjern'e hiç kimse resmi olarak ayak basmadı. Ama ormanda hala o kadının kulübesi duruyor. Camında şu yazı kazınmış. Baktığın yerde kar varsa emin ol kar da sana bakıyordur.
Bazı kasabalar terk edilir, bazı kasabalar ise unutulmayı seçer. Blotjern, kışın yuttuğu bir sırrın adıdır. Ve her Ocak ayında saat tam iki on üçte gölden bir uğultu duyulur. Duyanlar geri dönemez, anlatanlarsa asla unutamaz. Svalbard'daki küçük köy elli kişilik bir nüfusa sahipti. Balıkçılık ve maden işleriyle geçiniyorlardı. Ancak Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte iletişim tamamen kesildi. Radyo sinyalleri aniden durdu. Kimse dışarıyla bağlantı kuramadı. Norveç hükümeti alarma geçti ve kurtarma ekibi gönderdi. Kurtarma ekibi geldiğinde köy tamamen boştu. Evler dağınık ve yarı yanmış haldeydi. Yerde kan lekeleri, kırılmış eşyalar ama hiç insan izi yoktu. Birçok kapı dışarıdan kilitlenmiş, pencerelerse içeriden kırılmıştı. İlginçtir ki bazı evlerde soba hala yanıyordu. Köyde hayatta kalan tek kişi olarak görülen yaşlı bir adam olan Olaf Jensen polise şunları anlattı. Gece geldiğinde gökyüzünde yeşil bir ışık vardı ama bu sadece kuzey ışığı değildi. Gözlerimi kapattım ama o ışık zihnimde dans etti. Sonra korkunç sesler duydum. Çığlıklar, haykırışlar. İnsanlar kaçıyordu ama karanlık onları yutuyordu. Köyün yakınlarındaki donmuş denizde bir kayıp teknenin izleri bulundu. Tekne paramparça olmuş ancak üzerinde hiçbir ceset yoktu. Sadece bir çift botun izleri buzun üzerinde karışık şekilde vardı. Sanki biri çaresizce yardım istiyordu. İzler bir süre sonra ani şekilde kesildi. Norveç hükümeti olayı örtbas etmek için harekete geçti. Köyün üzerine çok tehlikeli biyolojik bir salgın raporu yayınlandı. Olay yeri karantinaya alındı. Bölgede gazeteciler ve bilim insanları engellendi. Ancak bazı belgeler sızdı ve köylülerin yaşadığı travmatik anlar ortaya çıktı. Zamanla bölgede kutup ruhları efsanesi yayıldı. Bölgeye gelen bazı gezginler gece yarısı çığlıkları ve hayalet figürler gördüğünü iddia etti. Bazıları da donmuş buzların altından yükselen fısıltıları duyduklarını söyledi. Ama gerçek olan kimsenin köyden sağ kurtulamadığıydı. Ve işte bu soğuk karanlık adada unutulan hayatların hikayesi. Kış bir kez daha sessizliğin üstünü örttü ama fısıltılar hala orada. Sizi bekliyorlar. Gece Yarısı Hikayecisi olarak bir sonraki karanlık yolculukta görüşmek üzere. Soğuk, sadece bir sıcaklık değil, aynı zamanda bir sessizliktir. Bu sessizlikte kaybolan sesleri bugün birlikte arayacağız. iki bin bir Şubat'ında Türkiye'yi etkisi altına alan meşhur kar fırtınası, Çıldır çevresinde yolları kapatır. Kars'ın Arpaçay ilçesine bağlı küçük bir köyde beş kişilik bir araştırma ekibi halk efsanelerini derlemek için Çıldır Gölü çevresinde konaklar. Hedefleri bölgede anlatılan inleyen kadın efsanesini belgelemektir. Halkın anlattığına göre gölün donduğu bazı gecelerde buzun altından ağlayan bir kadının sesi duyulur.
seksen yıl önce bir köylü donmuş gölde suyun altında yürüyen biri gördüğünü iddia etmişti. O kişi daha sonra kaybolmuş ve cesedi hiç bulunamamıştı. Bazı geceler gölün donmuş yüzeyinde tek bir ayak izi zinciri görülür ama yalnızca çıkış yönlüdür. Giriş izine rastlanmaz. Araştırmacılar kamp kurar. Göl yüzeyi gece minus otuza düşer. Telsizlerden uğultular gelir. Kayda alınan ses, geri dön, geri dön, burası seni istemiyor. Araştırmacılardan biri sabaha karşı çadırdan kaybolur. Sadece el kamerası bulunur. Kameradaki görüntülerde göl yüzeyinde yürüyen bir silüet görülür. Ama kamera bir anda yere düşer ve görüntü kararır. Kaybolma üzerine jandarma ve bir grup sivil uzman bölgeye gelir. İlk raporda yerel halkı paniğe sevk edecek detaylar saklı tutulmalı ifadesi geçer. Bir gece sonra gölün ortasındaki buz tabakasında kusursuz dairesel bir delik açılır. Ama o delik donmaz. Sürekli buhar yükselir. Köyün doksan üç yaşındaki yaşlısı Hasan Dede konuşur. bin dokuz yüz otuz sekizde orada bir kadını boğdular. Suyun ruhu öfkeyle uyandı. Her kış birini ister. Sular onu unutmadı. O da bizi unutmadı. Araştırma ekibinden yalnızca iki kişi kalır. Onlar da olaydan sonra konuşmaz. Resmi olarak diğerlerinin buz çatlağına düştüğü açıklanır. Ama fotoğraf makinesindeki son karede karanlıkta ellerini göğe kaldırmış bir kadın silüeti vardır. Arka planda ise göl. Kıpırtısız ve sessizdir. Ve işte bir kış gecesinin daha sonuna geldik. Kar her şeyi örtse de bazı izler silinmez. Göl sessiz görünse de altında binlerce fısıltı yankılanır. iki bin bir yılının o buz gibi Şubat gecesinde Çıldır Gölü bir kez daha konuştu. Ama biz hala ne söylediğini anlamıyoruz. Çünkü bazı sırlar anlatılmak için değil, hatırlanmak içindir. Gecenin içinde yürüyen o gölgeler, kamerada kalan son görüntüler ve suyun altından gelen o ses. Geri dön. Belki hepsi gerçekti. Belki yalnızca çok derin bir karanlıkta yankılanan korkularımızdı. Ama şu bir gerçek. Göl her yıl birini çağırıyor ve her yıl biri geri dönemiyor. Bu gece anlattıklarımı düşünürken pencereden dışarı bakın.
Eğer kar yağıyorsa, eğer sessizlik çökmüşse, bilin ki siz de artık bu hikayenin bir parçasısınız. Ben Gece Yarısı Hikayecisi. Gecenin en karanlık anında tekrar görüşmek üzere. Ve unutmayın, karanlık bazen sadece ışığın eksikliği değildir. Bazen geçmişin sesi, sessizliğin içindeki fısıltıdır. Hoşça kalın ve hep tetikte kalın.